Hülya Hanım'ı alalım podyuma. Hiç alkış da yok. Anladım.
Alkışlayacak hali de yok pek kimsenin hocam. Bu arada Rojim bugün bana bir şey söylemişti. Oturuyordum, geldi. Söylemeyeceğim. İyi ki sana öyle hissettirmişim. O söylediğin gibi. Sen çok güçlü bir kızsın. Teşekkür ederim.
Evet, nasılsın Hülya?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
İyiyim ben de.
Konsept. Şimdi ben sarı saçlı olduğum için hiç kırmızı giymiyorum. Gülşah Hanım gibi, o da sevmiyor. Neredeyse kırmızı bir tane bile kıyafetim yok. Bir kere burada böyle bordo gibi bir şey giydim. Onu da kendime yakıştırmadım. Aynada kendime kırmızı bir elbisenin yakışması, hani yakıştığını görmek istiyordum. Hani nasıl görmek istersiniz aynada demiştiniz kendinize. Ben de biraz daha böyle esmer bir kadın olup bir de ela gözlü olmak istemişimdir hep. Bu renk bir lens takıp kırmızı elbise giyip tenimi koyulaştırdım bu arada. Bayağı koyulaştırmaya çalıştım. Böyle görmek isterdim kendimi. Ayakkabılarım 300 TL, çantam 50 TL doya doya modaya özel, elbisem 500 TL, küpem 50 TL, peruğuma da 100 TL verdim.
Zarif görünüyorsun biliyor musun?
Teşekkür ederim.
Bence sarışın olsaydın da kırmızı gene yakışacaktı. Hele tenini yakışır yakışır.
Yakışmıyor hocam.
Sen ona göre bir kulp bulursun. Yakışır, herkes de aynı şeyi. Al, sarışın bence kırmızı giyer. Çok güzel yakışır, kırmızı giyer. Yakıştır. Onu yakıştırması bilmek çok önemli. Yakıştırmasını bilmek. O aksesuarlarla, kombinlerle. Ne bakıyorsun oradan bana böyle böyle?
Sizi dinliyorum.
Ha. Evet. Şimdi ben bir şey buradan tam seç. O altın mı çantan?
Rose, gold rose.
Bronz.
Bir gelebilir misin lütfen?
Rose gold, ay gold.
Zahmet olmazsa bakayım buraya kızım. Şey. Ha, anladım. Tamam, onunla uydurmaya çalışmış. Evet. Ben bunu Eda'ya da söyledim. Sana da söylüyorum. Esmer olarak, yoksa hep sarışın oldu, alıştın mı sarışın olmanıza? Belki Melike de esmer olunca farklı görebilirim, hoş görebilirim. Sana da çok yakışmış. Daha evvel de yapmıştın zaten bu peru. Çok güzel bir kıyafet bulmuşsun. Yırtma, hepsi dozajı yerinde. Ben çantanı önce bir altın mı diye baktım. Altın gibi olsa beğenmeyecektim çünkü. Ama gayet güzel görünüyorsun. Söyleyecek bir şeyim yok. Gülşah'ım.
Teşekkür ederim.
Evet, hoş geldin Hülya. Evet, ben de aynen böyle düşünürüm. Burada giymişimdir kırmızı. Bazı özel günlerde kırmızı tercih etmem gerektiği için giymişimdir. Ama benim için her zaman kırmızının hakkını veren esmerdir.
Bordo da tam aksine sarışına çok yakışır. Sana da çok yakışmıştı. Kırmızıyla kırmızı ruj sürmeni, böyle kullanmanı sevmedim. Çünkü ben kırmızıyla her zaman ten böyle et rengi sürerim. Çantanın rengini sevdim. Ayakkabının tabii ki çok doğru rengi. Zarif duruyorsun ama ben elbiseni beğenmedim. Yani tek omuz güzel. Buradaki drapesi, buradaki bu bilmem nesi. Yanlış mı bir şey dikilmiş acaba yoksa niye öyle şurası? Burada bir kötü bir duruyor.
Yani değil mi? Kırmızı seçtin de bunu mu seçtin? Şöyle ipeğe yakın kristal bir satenden ince spagetti askılı, sırt
Çok da yakışırdı. Çok da yakışırdı.
Saten giymek istemedim.
dekolteli, upuzun.
Değil mi? Nefis olurdu. Bence de nefis olurdu. Ama bunların hepsinin dışında çok zarif duruyorsun. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ben sarışını da çok yakıştırırdım. Kırmızı rengi esmere de. Şimdi sana baktığım zaman kolundaki düğme detayı
Hı hı.
gümüş, küpeler gümüş, gold rose yani pembe altın.
Taş.
Efendim? Taş.
Taş.
Evet ama gümüş parlıyor. Çantan pembe altın. Üstünü çok beğendim elbisenin. Üst kısmını, alt kısmını sevmedim. Çünkü burada gereksiz bir drape oyunları var. Oranın daha dümdüz inmesini isterdim. Ama genel olarak inanılmaz hoş görünüyorsun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yasemin'ciğim.
Hülya, kırmızı sana çok yakışır. Bence her zaman da yakışır. Doğru elbiseyi lütfen bul. Bir gün senin o sarı saçlarınla da görelim. Bu saçı sana yakıştırmadım.
Beğenmediniz mi?
Evet.
Ben de sarışın, sarı insanıyım ya.
Eminim sen de aynaya baktığında bunu beğenmedin. O esmer siyah saç bu değil.
Yani
O kıvırcık yaptığın zamanki ne kadar güzeldi. Ben olduğun zaman.
o siyah.
Çok yakıştırmıştım yüzüne senin o saçı. Tenini boyaman muazzam bir hamle. Hiç taş renklerine katılmıyor. Aynı şeyi düşünmüyorum. Beni rahatsız etmedi. Tarif ettiğim gibi bir elbise, hani kırmızı bir elbise giyiyorsan aynada baktığında görmek istediğin kadın neydi bu mesaj?
Yani kırmızı yakışsın istiyordum hep. Sarı saçlarımdan hani beyaz tenliğim diye yakıştırmıyordum. Kırmızının da yakışabileceği.
Çok hoş. Böyle bir şey yapman çok hoş. Ama dediğim gibi bu elbiseyi beğenmedim hiç.
Hmm.
Ama genel ağran müthiş görünüyor. Sana zaten her şey çok yakışıyor. Emeğine sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
5.
Teşekkür ederim hocam.
Ben beğendim.
4.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
4 Hülya'cığım.
Teşekkür ederim.
Sarışın çok çok daha iyisin. 4.
Bence de. <laughs> Teşekkür ederim.
Evet Hülya'cığım, seni yerine uğurluyoruz ve Aleyna'yı podyuma alıyoruz.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Şöyle bir düzelteyim eteğimi de.
İndir, indir.
Aynada kimsin?
Ben bugün aynada Khloe Kardashian'ım. <laughs> Yani o kadını çok beğeniyorum.
Hmm.
Gerçekten çok beğeniyorum.
Ben de.
Açıkçası biraz kendime de benzetiyorum göz yapısı.
Ama niye o? Yani o Kardashianlardan bir sürü varken niye o?
Evet, yani hem bir kere gerçekten çok güzel bir kadın. Hem de böyle onun aurası, enerjisi beni böyle kendime çok çekiyor. Ve dediğim gibi böyle baktığım zaman hani bir sen de böyle olursun yani ona baktığım zaman o şeyi alıyorum, o enerjiyi alıyorum. Mesela diğerlerine de çok bakıyorum, takip ediyorum ama o kadından aldığım enerjiyi diğerlerinden almıyorum. Ben de bugün aynada kendimi onun gibi olduğumu yani olursam ne hissederim düşünerek bir de bu benlerini de çok beğeniyorum onun. Yaptım da kendime, yakıştırdım da. Öyle olmak istedim. Ufak bir şey oldu.
Peki fiyatlar?
Ayakkabılarım 150 TL. Kumaşımı 315 TL ödedim, terzime 300 TL ödedim. Çantama 100 TL ödedim, küpelerime 35 TL ödedim. Kirpiklerim de 35 TL.
Ben elbiseni beğendim.
Biraz şuralarda sıkıntı oldu ama.
Tabii ki. Ama tamam, o kadarını şey yapmıyoruz zaten. Tabii ki bu kadının kendi elbisesinin modeli, doğru mu?
Evet evet yani.
Onunki çok yanlış kumaş seçmişsin o elbise için. Kristal jar simli o elbise.
Evet. Ya
Niye likralı bir şey seçmedin?
Gülşah Hanım, o kadar çok kumaşçı gezdim ki, o kadar çok gezdim ki asla yok.
Bu asetat tafta çünkü. Ama likralı bir şey bulman çok normal.
Ben normal jarse, kahve tonlarında jarse alacaktım ama o enerjiyi vermez diye de almak istemedim açıkçası.
Parıltılı bir şey o.
Düz kahverengi kumaş olacaktı o zaman. Bir tık parlak bir şey olsun istedim ama kumaş olarak inanın o kumaşı çok aradım bugün.
Yani kısa sürede böyle bir şey yetiştirmeni sevdim tabii ki.
Çok.